Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizlere Demirdöküm Vintomix Kombi F seksen altı arıza kodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kombi ekranına herhangi bir arıza kodu gelmiş ise kombinizi resetlemeniz gerekir. Resetleme işlemini kombi paneli üzerinde bulunan açma kapatma tuşuna üç saniye basılı tutarak gerçekleştirebilirsiniz. Arıza ekrandan gitmez ise bu işlemi birkaç kez denemeniz gerekebilir. Kalorifer N T C gidiş sıcaklık sensör arıza sorunu olarak bilinir. Sensörde kısa devre veya sensöre bağlı olan kablolarda kopukluk meydana gelmiş ise bakılması gerekir. Saydıklarımdan farklı olarak sensörün bağlı olduğu boruda nemlenme olur ise aynı şekilde arıza kodunu atabilir. Son ihtimal olarak kombi elektronik kartında problem olduğunu gösteren arıza kodudur. Kartın tamiri veya değişimi gerekebilir. Tamir için iletişime geçebilirsiniz. Umarım video sizler için yararlı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için abone olursanız sevinirim.